Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugünkü videoda küçükbaş hayvancılıkla ilgili bir video çekmek istedim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. İyi seyirler. Selamünaleyküm dayı.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun? Nasılsın?
Uğraşayım mı neydi?
Küçükbaş hayvancılıkla uğraşıyor dayım Turkay Hatipoğlu. Dayı, kuzuları sen içeri çekmiştin. Yemlemek için, satmak için. Gereken ilgiyi gördü mü kuzular?
Yok ya. Zarar et.
Zarar mı ettin? Üretici gerçekten her anlamda çiftçisi ayrı, üreticisi ayrı, büyük ve küçük baş hayvancılıkla uğraşanlar.
Ya kesme işi yasaklanmış ya.
Gördüğünüz gibi evet, kesim işi yasak olduğundan, yasaklardan dolayı üretici zararda. Yedirdiği yemin, sapın ücretini çıkaramadı. Evet, gördüğünüz gibi üretici gerçekten zor durumda.
Karlı dağlar kara bulut içinde, yaylası hüzünlü yöresi bir hoş. Sevdalı yolcular umut içinde,
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi küçükbaş üreticisi gördüğünüz gibi bu şekilde bakıyor, emek veriyor. Yalnız küçükbaş hayvan yetiştirici, büyükbaş hayvan yetiştiricilerine gereken destek verilmiyor. Gördüğünüz gibi bu kurban için alınmış bir dayım kurban işiyle uğraşıyor. Kendisi içeriye besiye almıştı kuzuları. Aldıktan sonra da, yetiştikten sonra da yani 3 aydan beri içerideydi kuzular. Yemiyle, sapıyla şu zamana yapılan emekler hariç hepsi heba oldu. Gereken ilgi görmedi. Tüketici etin kilosunu 70-80 liradan alırken üretici 22 liraya zor güç elden çıkarıyor.
Bahar gelmiş nur hastalığı otlanmış, Bizim elde bayram günü kutlanmış. Obalar dağılmış, dostlar yaslanmış. Eyvah ayrılığın yaresi bir hoş, bir hoş. Han sarhoş, hancı sarhoş, yolda yabancı sarhoş. Gerçek doktor kalbimden, içindeki sancı sarhoş, içindeki sancı sarhoş. Eyvah ayrılığın yaresi bir hoş, bir hoş.